Kimindi? Kimindi? Yekta'ydı değil mi? Yekta'ydı.
Söyleyeyim mi, görmek mi istersin?
Yapamayacağım. Yapamayacağım, yapamayacağım. Yapamayacağım.
Yapabilirsin.
Yapamayacağım.
Ceylin, nefes al. Nefes al. Nefes al Ceylin, nefes al.
Ah, ah, nefes alamıyorum.
Tamam, sakin. Sakin ol. Tamam. Nefes al. Bana bak. Sakin ol, nefes al. Duyuyor musun beni? Nefes al, nefes al. Sakin ol, tamam.
Gerizekalı ahmak. Her neredeysen parayla birlikte derhal ofise gel. Derhal.
Geberteceğim onu. Geberteceğim onu.
Bir dur.
Niye tutuyorsun? Bırak!
Bir dur bir sessiz ol.
Bırak, niye tutuyorsun? Bırak dedim! Bırak!
Ceylin, Ceylin bir dur.
Bırak! Bırak!
Ceylin sus, sus. Dün gece kendine söylemedin mi? Anladığımızı bilmeyecekler. Anla sus. Bizim bir adım önümüze geçmeyecekler. İspat edeceğiz demedim mi?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Kardeşimi öldürdü adam! Bırak! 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 Engin!
Ceylin dur.
Bırak! Bırak dedim!
Tamam, tamam dur.
Bırak, öldüreceğim onu!
Oğlum.
Bırak, öldüreceğim onu! Bırak! Nereye gitti?
Gitti vallahi, parayı aldı gitti.
Niye izin verdi gitmesine?
Ceylin korkutuyorsun beni, tamam dur.
Öldüreceğim onu, öldüreceğim!
Ceylin.
Öldüreceğim onu! Bırak, öldüreceğim!
Ceylin. Eren tak.
Bırak! Bırak!
Tak dedim kelepçeyi hadi.
Emin miyiz abi?
Gözaltına alıyorum avukatını.
Bırak dedim, bırak!
Ceylin.
Bırak! Bırak, ne hakla?
Bir savcıya saldırmaktan.
Bırak dedim, bırak dedim.
Emniyete.
Hocam, aldığın yere geri bırakır mısın lütfen?
Abi bu biraz fazla olmadı mı ya?
Başka türlü nasıl durduracaksın? Hadi siz gidin, geliyorum ben de.
Çok adilce. Şu an bana hayatımın en büyük kötülüğünü yapıyorsun.
E ne yapayım Ceylin, emir demiri keser. Resmi olarak aldık seni, kusura bakma.
Aa, çıkar şunu!
Tamam Ceylin, sakin ol. Geç içeri.
Burayı da boşalt bana.
Bunun hesabını soracağım sana. Göreceksin, bunun hesabını soracağım. Burnundan fitil fitil getireceğim senin. Bunu yapmaya hakkın yok. Yok, biliyorsun değil mi?
Ceylin.
Hürriyetimi kısıtlamaya hakkın yok. Sebebe dayanan bile yok içeride.
Ceylin bir dur! Görüyorum. Dünya başına yıkıldı. Ama şüphe uyandıracak tek bir delilimiz bile yok. Nasıl konuştuk, nasıl anlaştık? Elimizi güçlü tutacağız, bildiğimizi belli etmeyeceğiz dedik. Bana bir gün vermeni istiyorum, sadece bir gün.
Ne bir günü ya, ne bir günü, ne bir gününden bahsediyorsun sen?
Taksiciyi bulacağım, Pars'a ifade verdireceğim. Etiler'e gittiği ortaya çıkacak İnci'nin. Sen de ablası olarak olası adreslerde Engin'in evinin adresini vereceksin. Önce ifade, ardından da arama izni alacağız, tamam mı?
Ya bir yürü git. Bir yürü git. Onun araştırılıp bulunması günler sürer. Ben o kadar bekleyemem. Çıkarman lazım. Çıkar beni buradan.
Ceylin burada kalacaksın ve sakinleşeceksin. Ben halledeceğim ve bana güvenmeyi öğreneceksin.
Ilgaz! Bekleyemem diyorum ya, bekleyemem diyorum. Ya usulsüz iş yapıyorsun, şikayet edeceğim seni. Şikayet edeceğim, göreceksin.
Zümrüt Hanım nihayet geldi. Alıyorlar ifadeyi.
İyi sağ ol.
Enişte bey de gelmiş.
Bu niye burada?
Ceylin'in eniştesi ablasını aldatıyormuş ya. Karısının akrabasıyla üstelik. O geceki mazeretleri bu işte. <laughs> Vay arkadaş ya. Kapı komşusu bir de ya.
Ceylin'in bundan haberi olmasın, gider gırtlağına falan sarılır. Zaten yeterince hırpalandı.
Anlaşıldı abi. Abi perişan oldu kız ya. Zaten sırtından bıçaklandı. Bu bizim yaptığımız da tuzu biber oldu ha.
Ben kahrolmuyor muyum Eren? Kardeşini öldürmüş sırıtarak yanında dolaşıyor it.
Sorma abi, psikopat çıktı ya. Ya.
Ama onu koruyacağım. Gerekirse kendinden bile gözü döndü şu an, ne yapacağı belli değil. Sakinleşmesini bekleyeceğiz. Hem bizim işimiz var. Bu Çınar'ın Ceylin'e anlattığı taksi. Buldun mu bir şey? Eren bildiğini biliyorum, buldun mu bir şey? Direkt oda başkanını arayacağız o zaman.
Kaçak taksi abi. Kaydı kuydu yok.
Bu işi hızlandırmanın tek bir yolu var.
Abi biliyorum ama demeye korkuyorum.
Gideceğim Eren.
Bak, olaya müdahale etmem benim içimi şenlendiriyor. Ama sormak zorundayım. Emin misin Ilgaz?
Başka seçenek yok. Zamanımız da yok. Ceylin'in kendini kahretmesine izin veremeyiz. Sen şu Yekta'nın adresini bul. Sokaktaki güvenlik kameralarına bak. Engin'in de E T S kayıtlarına. Reşit Paşa gitmiş mi öğrenelim.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Daha iyi misin? Sakinleşene kadar buradayız.
Sakinleşmek mi? Sakinleşmek ne ya? Ha? Adam kardeşimi öldürüp gözümün içine bakmış. Elimi tuttu, sarıldı, ağladı. Tabutunu taşıdı ya adam. Tabutunu taşıdı, mezarına toprak attı.
Babamın, annemin, ablamın yanında durup bizi teselli etti bu adam. Bu adam elini kolunu sallaya sallaya evime girdi çıktı ya. Bundan daha büyük ihanet mi olur? Kan doldu içim, resmen ateş gibi yanıyorum. Tam şuramdan patlayacağım. <laughs> Söylesene bana, ben nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım ben? Şimdi nasıl sakin olayım?
Allah belanı versin.
Savcım.
Bulmuşsunuz akrabayı.
Evet savcım bulduk.
İyi, dosyaya ekle ifadeyi. Ee, bu avukat Ceylin'le işim bitsin halledeceğim. Aşağıda mı hala?
Aşağıda savcım.
İyi.
Kim ötüyor lan burada? Ulan baykuş seni bir yakalayayım. O dilini koparıp eline veririm senin yavaş.
Bana istediğin kadar bağır, çağır ama sakinleş. Sadece bir gün ya, bir gün. Söz veriyorum sana o taksiyi bulacağım.
Bırak. O kadar kızgınım ki sana suratını tokatlamak istiyorum.
Hayırdır ya? Tatbikat mı yapıyorsunuz?
Hayır, Ceylin Hanım'ı gözaltına aldım.
Sebep?
Çok doğru soru Sayın Savcım. Sebep? Ben niye buradayım?
Sayın savcım tutanak hazır. Ceylin Hanım'la ilgili.
Halkın huzur ve sükununu bozmak. Yapılan uyarılara rağmen bu hareketlerine devam etmek, başkalarına saldırıya yeltenmek. C M K doksan müzakeresiz yakalama diyelim.
Benim Ceylin Hanım'la görüşmem var ama. Ona engel oluyorsun.
Mecbur bekleyeceksiniz. Sizin daha kıymetli işleriniz vardır Pars Savcım. Burada vakit öldürmeyin, bizimki daha sürer.
Öyle olsun Ilgaz Savcı. Bu seferlik öyle olsun.
Susamadım.
Sen nereden tanıyorsun İnci Erdoğan'ı?
Çınar tanıştırmıştı.
O gece Çınar'ın yanındaymışsın. Öyle diyor avukatın.
Bir ara evet. Aradı, çağırdı, gittim. İnci ile hocayı öğrenmiş galiba. Hesap soracağım deyip duruyordu. Yapma dedim, dinlemedi. Fırladı yukarı çıktı. Ben de arkasından gittim bir şey yapmasın diye. Adama daldı. Araya girmeye çalıştım, delirdi. Kıskançlıktan gözü dönmüş resmen. Ama pis dövdü adamı.
Sonra?
Adam bayıldı tabii. E ben manyak mısın oğlum, doktor moktor çağıralım dedim, dinlemedi. İşte altın altın bir şeyler aradı hırsızlık süsü vermek için. Sonra da bastı kızın peşinden gitti. Öldüreceğim diyordu. Yapma diye tuttum. Bir tane de bana çaktı, sonra kızın peşine düştü. Benim hiçbir suçum yok. Çınar sevdiğim bir arkadaşım. Zaten bana evinden oyuncak ayı çaldırdı it.
O kısmı bizi ilgilendirmiyor, ayrı dosyalar. Sen kızın arkasından gitti dediğin yere dön. Nereye gittiğini söylemedi mi?
Yok vallahi hiçbir şey söylemedi.
Niye kıskandı peki? Yani sevgilisi miydi İnci?
Hayır. Ama Çınar kıza yanıktı tabii. Başka da bir şey bilmiyorum.
Rıdvan düzenli ifade, genç atsın imzasını.
H T S raporları müvekkilimin durumunu doğruluyor savcım, inceletebilirsiniz.
Zaten burada mevcut. Yani Çınar'ın da kızın da son H T S kayıtları Ortaköy.
Demek ki Çınar İnci'yi aldı, öldürdü, çöpe atıp evine gidip yattı.
Mutlaka izi tozu vardır. Yok, kabul etmiyorum.
Yok ama sayın savcım. Resmi olarak kayda geçmiş ya da şüpheli bir araştırma, D N A sorgulama işlemi, fırçalar, hiçbir şey yok.
Yok değildir o. Siz bulamadınız. Beceremedik diyeceksin. Yok demeyeceksin. Çıkın dışarı. Çık!
Yine kıyım yapmışsın. Neler oluyor?
İç.
E hadi gitmiyor muyuz? Akşam oldu. Ben çok acıktım.
Benim biraz işim var, sen çık.
Yo, beklerim. Ne yaptın Ceylin meselesini? Ilgaz da yoktu tüm gün. Telefonla talimat vermiş.
Ilgaz Beyefendi emniyette. Ceylin nezarete atmış.
Aa, kızdırmış Ilgaz'ı. E beklenen son.
Bundan iki yıl önce bir avukat hanım vardı. <laughs> Flörtleşiyorduk. Ama nasıl havalı avukat. Ben bunun süngüsünü bir indireyim dedim. Sırf deli etmek için kızdırdım mahkeme salonunda. Hakim de çıkardı duruşmadan. Hani bir hafta sonra ulaşamamıştın ya bana. İki gün. Bolu'ya kaçmıştım işte. O olaydan sonra. Yani hep kızgınlıktan olmuyor. Belli olmuyor işler.
Benim dediğime geldik yani. Demek ki neymiş? Zıt kutuplar birbirini çekiyormuş. Dansmış, uyummuş, hikayeymiş. Ve yapma abi. Eğer canımı yakmak için yapıyorsan yapma.
İnan yalnız değilsin.
Engin arıyor.
Açma. Ceylin açma.
Alo.
Alo Ceylin. Ne haber, ne yaptın?
İyi, bütün gün taksi durağı dolaştım işte.
Var mı bir şey?
Yok.
Ha, İyi tamam, e, laptopunu ofise bıraktım ben. Bu arada yarın saat on birde karar duruşması var, unutma sakın.
Tamam. Tamam, unutmam.
Görüşürüz.
Şunu yapmak ne kadar zor biliyor musun? Kardeşimin katiline haykıramamak. Kendimi tutmak.
Başardın ama. Hadi.
Nereye gideceğim şimdi ben? Gidebileceğim bir evim bile yok. Sığındığım ofisim, oraya adımımı bile atamam. Arkadaşım yok, ailem yok. Kimsem kalmadı resmen.
Yalnız değilsin Ceylin. Ben varım. Benim o yaptığıma inanmadığın yemekler var ya, onlardan yapacağım sana. Hadi gel. Yapacak daha işimiz var. Ne yapacağımızı konuşacağız hadi. Hadi.
Yoğurt. Güzel olur, al biraz.
Ne düşünüyorlar acaba şu an? Ailecek bir masaya oturmuş yemek mi yiyorlar? Ne geçiyor mesela Engin'in şu an o küçük kafasından? Ceylin'i ne güzel uyuttun mu diyor. Ben anlamıyorum. Hiç mi acımıyor kalbi? Hiç mi sızlamıyor içi ya? Ya bu insanlar ne zaman bu kadar kötü oldu?
Hadi ye biraz.
Sağ ol.
Güzel olmuş mu?
Hayır. <laughs> Sevdim, sevdim. <laughs>
Anladım. Tamam, yarın görüşürüz. Hadi iyi geceler. Eren. Engin'in telefonu o gece hep evden sinyal vermiş. Sokaktaki bütün güvenlik kameralarına da bakmışlar. Ne kadar ev varsa hepsine. Bir tanesi bozuk, bir tanesi göstermelik. Hırsızdan korunmak için yapıyorlar yani öyle. Bir tanesi kaydetmiş, o da yedi günlük. Fazlası kasaya yazar, kimse zarar etmek istemez.
Yani İnci'nin o gece Engin'lere gittiğine dair bir görüntü yok. Bunu mu anlamalıyım?
Enginlerin evininki var bir tek.
Yekta silmiştir bile onu. Ne kadar başarılı olduğunu söylemiştim sana bu konuda.
Herkes mutlaka bir açık verir, iz bırakır. Yeter ki peşinde olduğumuzu anlamasın.
İfade aldırmaya yetecek kadar bile delil yok elimizde şu an.
Olacak yarın.
Nasıl bu kadar emin emin konuşabiliyorsun?
Var bir bildiğimiz.
Hı. Kesinlikle.
Hop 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 kalk bakalım. O bir gece olur.
Burada yatacağım.
Hadi o gece evde kalmadım ama bu gece evdeyim. Hadi kalk bakalım. Sen burada yatarken ben yatakta uyuyamam hadi.
Allah Allah.
Ceylin hadi.
Tamam bırak. Geliyorum.
Geç rahat rahat yat şurada. Hah burada yatacaksın işte.
Bir, bir dakika, bir dakika ya. Sen şimdi bunu kim olarak söylüyorsun? Beni sabah nezarete atan savcı olarak mı yoksa Ilgaz olarak mı? Ben an itibariyle ikisini birden karıştırdım.
Gündüz de ılgazdım, şimdi de ılgazım. Seni durdurmam gerekiyordu, ben de yaptım o kadar.
Öyle mi? Ben hüküm altında olmayı sevmiyorum ama. Haberin olsun.
Birinin seni düşünmesi hükmetmek mi? Ne kadar inatçısın sen ya.
Babam da bana kızdığında hep böyle söyler. Ne kadar inatçısın. Keşke yanımda olsaydı. Sarılabilseydim ona. Canımızı yakanın kim olduğunu söyleyebilseydim.
Denesen, anlatsın. Belli ki aranızda çok güçlü bir bağ var. Anlar bence.
Yaşlandım. Dünyayı serdiler avuçlarıma, istemedim. Yıldızlar döküldü saçlarıma, silkeledim. Yalnızdım. Tek bir kurşunla bir savaş alanında. Ben de kendimi öldürdüm onunla.
Baba. Baba.
Bak ne kaldı ellerimde, hiçbir şey yok yüreğimde. Her şey bomboş, yok gözümde, kapkaranlık.
Her günüm.